Yeniden Refah Partisi'nden Kütahya Belediye Başkan adaylığını açıklayan Osman Gezgin, edindikleri tecrübelerle bugüne kadar devraldıkları görevlerle belediyecilik hakkında her alanda tüm detaylara hakim olduklarını söyledi. Kütahya'nın tüm sorunlarını ezbere bildiklerini ifade eden Osman Gezgin, halkın teveccühü sonucu görevi devraldıkları takdirde ilk günden itibaren çalışmalara başlayacaklarını dile getirdi. Yaklaşan yerel seçimler öncesi Kütahya'da seçim nabzı hızlanmaya başladı. Geçtiğimiz gün Yeniden Refah Partisi Belediye Başkan adaylığı için beş yıldır partisinin il başkanlığını yürüten yüksek mühendis Osman Gezgin ismini açıkladı. Osman Gezgin bir otelde basın mensuplarıyla bir araya geldi. Burada adaylığı hakkında açıklamalarda bulunan Yeniden Refah Partisi Kütahya Belediye Başkan adayı Osman Gezgin, iki bin dört iki bin on dört yılları arası Bilecik Belediyesi'nde başkan yardımcılığından belediye meclis üyeliğine kadar birçok görevde bulunduğunu, bu sayede halkın ve esnafın derdini, yaşam koşullarını çok iyi bildiklerini, projeleri yıllarca yaşayan, onlarca sene geçse de işlevini kaybetmeyen projeler amaçlayan bir belediye başkan adayı olmak istediğini dile getirdi. Milli görüşte göreve talip olunmaz, verilen göreve layık olunur. Yerel seçimler için Kütahya'da adayı en son açıklanan partinin Yeniden Refah Partisi olduğunu dile getiren Gezgin, bunun sebeplerini şu şekilde dile getirdi. En büyük neden bilindiği üzere on dört Mayıs genel seçimlerinde Yeniden Refah Partimiz Türkiye genelinde girdiği ilk seçimlerde çok ciddi bir başarıya ulaşmıştı. Vatandaşlarımızın ve Kütahya hemşerilerimizin sayesinde Kütahya genelinde yüzde yedi buçuk, Kütahya özelinde de yüzde on gibi bir oy alarak Yeniden Refah Partili iller arasında dördüncü sıraya yerleşmiştik. Bu nedenle Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'nin gözü kulağı Kütahya'daydı ve ittifak görüşmelerinin odağında da Kütahya her zaman vardı. Bu nedenle böyle bir süreç olduğu için aday açıklaması biraz gecikmiş gözüküyor gibi olabilir. İkinci bir neden malumunuz olduğu üzere on dört Mayıs seçimlerinde bu kardeşiniz de milletvekili adayı olarak çıkmıştı. Bu süreçte ben ciddi anlamda belediye başkan adaylığı görevini başka bir arkadaşımızın üstlenmesini, hatta partimiz dışından sevilen sayılan farklı bir isimle gitmeyi de çok arzu etmiştim. Bununla ilgili farklı görüşmelerimiz oldu. D P Ü'nün eski rektörlerinden İsmail Hakkı Düver abimizle temas etmiş olduk. Eski il başkanlarımızdan Ferhan Bey'le temas etmiş olduk. Gene farklı bir partiden Sadık Beylerle temaslarımız olmuş oldu. Biz farklı bir isimle çıkalım, partimizin perspektifini biraz daha açalım diye hep istedik. Temaslar neticesinde ve çıkan diğer adayların aşırı derecede güçlü olması nedeniyle bu kabul görmedi. Tabii teşkilattaki arkadaşlarımızın farklı bir isimle çıkmasını çok istedim. Teşkilatlarda yapmış olduğumuz haftalık toplantılarımızda ve en nihayetinde liderimiz Fatih Erbakan'ın da teveccühüyle bizim aday gösterilmemiz uygun görüldü. Biliyorsunuz milli görüşte göreve talip olunmaz, görev verilir ve görev layıkıyla yerine getirilir. Diğer bir neden ise siyasi seçim çalışmalarının ciddi anlamda mali bir külfetle doğması.
İster istemez artık bu durum o noktaya geldi. Adaylığı açıkladığınız dakika ekonomik olarak zorlanmaya başlıyorsunuz. Yeniden Refah Partisi şu anda da hazineden herhangi bir yardım almıyor. Herkes, her il yönetimi kendi çapında, kendi bütçesiyle kavruluyor. Bu nedenden dolayı ne kadar geç aday açıklaması yaparsak bu sürecin bizim finansal yönetim açısından da düşündüğümüz için biraz daha geçe bırak dedi. Projelerim, yaşayan bir başkan olmak istiyoruz. Seçim çalışmalarını hızlı bir şekilde başladıklarını ifade eden Osman Gezgin, bugün itibariyle seçimlere az bir süre var ve artık merkezdeyiz. Dolayısıyla çok rahatlıkla biz bu şehre rahatlıkla ulaşmış oluruz. Çalışmalarımıza hemen hızlı bir şekilde başladık. Zaten teşkilat yapımız da buna müsait. Ziyaretlerimize başladık. Milli Görüş'ün duayen isimlerinden Süleyman Canan abimizi bin dokuz yüz doksan dörtten iki bin iki yılına kadar belediye başkanlığı yapan Süleyman Canan abimizle temas ettik. Onun fikirlerinden ve tecrübelerinden faydalandık. İşte öyle bir belediye başkanı olacaksınız ki aradan otuz yıl, elli yıl geçse de hala projeleriniz insanlara hizmet etmeye devam edecek. Allah nasip eder de bu iş bize emanet edilirse biz de uzun yıllar boyunca projeleri yaşayan bir belediye başkanı olmayı hedefliyoruz dedi. Yeniden Refah Partisi Kütahya Belediye Başkan adayı Osman Gezgin ayrıca şunları söyledi.
Tabii siyasi seçim çalışmaları ciddi anlamda mali bir külfetle doğuyor. İster istemez artık bu böyle bir adet mi oldu diyelim, yoksa böyle bir alışkanlık mı oldu? Ciddi anlamda bir mali külfete neden oluyor. Açık, adaylığı açıkladığınız dakika ekonomik olarak zorlanmaya başlıyorsunuz. Yeniden Refah Partimiz şu anda hazineden herhangi bir yardım almıyor biliyorsunuz. Herkes, her il yönetimi kendi çapında, kendi bütçesiyle, kendi yağıyla kavruluyor. Tabiri caizse herkes başına yağan karı kendisi eritiyor. O nedenden dolayı ne kadar geç aday açıklaması yaparsak bu sürecin bizim finansal yönetim açısından da önemli olduğunu düşündüğümüz için birazcık daha geçe bırakmak istedik. Tabii esasında çok da geç değil. on dört Mayıs seçimlerinin kararı verildiğinde hatırlayın, seçime kaç gün vardı? kırk iki gün vardı. Dolayısıyla biz kırk iki günlük bir süreç içerisinde ilçeler ve köyler de dahil olmak üzere biz seçim çalışmalarını elhamdülillah soyadımızın da Gezgin olması hasebiyle en ücra noktalara da hızlı bir şekilde ulaşaraktan en başarılı seçim programını yapmış olduk ve bunlar da sonuç olarak vatandaşın teveccühüyle rakamlara esasına yansımış oldu. E bugün itibariyle şu anda seçimlere kaç gün var? Yine kırk sekiz elli günlük bir süreç var ve artık merkezdeyiz. Dolayısıyla Allah'ın izniyle çok rahatlıkla biz bu şehre bu kısa sürede ulaşmış oluruz.